Merhabalar arkadaşlar. Bugün kocaman yerdeyiz. Ho ho, değil mi la? Ee, bu arada maalesef şu tarafım yaralandı. Çok kötü bir sıyrık geçti. Ben de yara bandı koydum. Zaten başka ne koyabilirdim ki? Neyse. Affedersiniz. Ana gel la. Nereye gelim la? Geliyorum la. Ana ben kimim li? Ana ben kimim la? Ana şimdi Allah ne oluyor le? Ana kafana düştüm la. <laughs> Oğlum kafama niye düştün la? Dur ben içeri gireyim. Kameraman sen o taraftan çek. <laughs> Hadi videoyu dondursana la. Geliyorum la. Ana. Bura niye kapalı la? Burada poşet var la. Gelemiyorum. Görüyor musun? Gelemiyor. Gelemiyor. Ne yapacağım la? Ana. Tipimi göreyim mi? Ana videoyu kes yoksa döverim. Kesmeyeceğim. Sanki... Oğlum. Sen mi osurdun? Ya ben niye osurayım ya? Ha tamam. Ama çok kötü kokuttun ya. Oğlum ben oturmadım dedim ya. Ha tamam, yalancı. Yalan. Yalan oğlum. Yalan. Neyse ben kaçar. Ay neyse ben kaçar demiştim de. Duymayan olabilir. Oo, duymayan olabilir la. Anam dur la dur, yanlış bir şey yaptım. Ha oldu la, düzelttim la. <laughs> Ana çok tatlıyım gibi li. Ana. Aslında tatlıyım da. Yüzüm yani sesimi duyduğun anda tatlılığım gidiyor la. Ana değil mi la? <laughs> Onu bana iyice yaklaştır. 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 Göz, iyice gözüme yaklaştır. O gözümün asaleti var ya, o gözümün asaleti. Beni yerle bir ediyor la. Oğlum ne yapayım la? Ana ben kimim la? Arkadaşlar şimdilik videoyu kesiyorum. Ben ben Mars Flamin'in karısıyım. Benim Mars Flami'yi herkes tanır. Ve bu arada bu kanaldan sonra Bengisu diye bir kanal var. O kanalda da abone olup like atmayı unutmayın. O, değil mi? Olalım la. Hadi la. Bir de o kanalda bir tane video var Burger King'de açtım diye. İşte o videodaki Bir kişi var. Onun adı Marsupilami. O benim kocacığım. Hihi. Ben bir kızım. Bunu biliyor, biliyorsunuz la. Zaten şuradaki çiçeği gördüğün anda kız oldum belli oluyor. <laughs> Değil mi la? Bir de bir de onun tipini gördüğümde gözü çok büyüktü. Aynı zamanda oh düştüm. Aynı zamanda onun kuyruğu bir değişik. Benimki böyle bir değişik değil de yani. Onun kuyruğu bir değişik yani. Oradaki Marsupilami'nin. Neyse. Videoya geri dönelim. Hı hı hı. Ana videoya geri döndük la. Değil mi la? Ana bila ben kusu ben kusu. Kanala abone olup ve like atmayı unutmayın. Ben de söylüyorum. Neyse. O kim la? Mi öküz. Mi öküz. Mi öküz. Mi öküz. Ana ne diyor la? Ya diyorum ki ben öküzüm yani. Benim onu demek istiyorum. Mi ben demek. Öküz de öküz demek. Zaten başka ne olabilirdi ki? Burayı yıkacağım. O o o o o. Ananı avradını. Ana. Ya. Ha? Abi. Abi. Sen niye öyle bir şey dedin? Abi, abi niye videoma giriyorsun ya? Öf. Neyse. Sonradan videoyu keserim. Ya da başkasına kestirtirim ya. Niye öyle bir şey dedin abi ya? Deme ya bir daha öyle bir şey. Allah Allah. Sinirimi bozdu abi. Git ya. Neyse. Videoyu kesmişimdir inşallah. Uf. Neyse o, devam edelim. Ana ben geldim la. Değil mi la? Bir de abim benim sesimi taklit edebiliyor. Az önceki sesimi nasıl taklit ettiyse yani. Resmen taklitçi olmuş. Neyse devam edelim. Ana buraya geldim la. Şimdi göreyim la. Dolma ana. Ana. Burnuma niye geliyor la? Ana gözümü görüyor mu la? Görüyor mu la gözümü? Görüyor mu la şu gözü? Görüyor mu la? Ana görüyor mu la bu gözü? Lan kamera nerede? O, o. Oğlum. Lan kamera nerede lan? Kamerayı bulamıyorum. Kamera nerede? Kamera yok. Kamera gitti. Harbi lan. Kamera nerede lan? Oğlum yine kamerayı arar mısın? Ya bu karanlıkta nasıl arayacağım ya? Işık lazım ya. Sana telefon... Telefon demişim. Kamera ışık veriyordu. Kamera ışık veriyor değil mi lan? Oğlum fenerle yapıyorduk la onu. Ha tamam. Kamera yok lan. Oğlum kamera nerede?
Neyse kamerayı bulduğumda ben videoyu keseceğim. Ne? Değil mi la? Öyle yapacağım. Evet. Kamerayı bulduğumda videoyu keserim. Hah buldum. Kesiyorum videoyu. Ee, az önce küçük bir aksaklık oldu da. Kamerayı bana fazla yaklaşma. Hah şimdi oldu. Ana peki bir video kaç dakika oldu? Bakayım la. Ana altı dakika kırk iki saniye. Neyse devam edelim. Ben kaçar. Videoyu kapat. Dondur yani. Ana ben de çıkayım mı? E, çıkayım la, çıkayım mı la, çıkayım mı la, çıkayım mı la, çıkayım mı? La, çıkayım mı la? Oğlum, ana çıkayım mı la, çıkayım mı la? Çıkayım mı la? Çıkayım mı la, çıkayım mı la, çıkayım mı la, çıkayım mı la? Kamerayı doğru düzgün tutayım mı? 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 Neyse doğru düzgün tutalım kamerayı. Kamerayı doğru düzgün tut kameraman. Dışarı doğru gel, gel, gel. Azıcık doğru doğru gel. Aç. Videoyu biraz daha şey yap. Tamam. Benim azıcık daha gel. Azıcık daha geri. Azıcık daha. Azıcık daha geriye. Azıcık daha geri. Biraz daha geri. Biraz daha geri. Ya azıcık daha geri la. La yeter la. Ben geliyorum la. O kamera nerede ya? Öf, yine attın kamerayı ya. Kamera nerede la? Neyse. Ah buldum. Oh, şöyle alalım. Ben en iyisi kamerayı bir yere yerleştireyim. Şöyle yerleştirelim. Nereye yerleştirelim? Yerleştirek de nereye ya? Bura olur mu la? Yok bura olmaz. Bura olur mu? Bura olur. Oğlum bu ne la? Oğlum bu ne la? Kablo ne la? Kablo çık la. La çık la. La la la. Ana. Kamera şarjı takılıyormuş la. Hı hı hı. Neyse. Kameranın şarjıymış. Kameranın şarjı. Kamera nerede? Ha buldum. Be. Hepsinin suçlu sensin. La ben değilim la. Açıyorum lan seni. Üç, iki, bir. Allah. Aa. Niye beni attın la? Ana. Beni hatırlıyor musunuz? Beni hatırlıyor musunuz? Benim Marsupilami'nin neydi? Arzuydum. Neyse ben açar. Vada! Vada değil o. Vada! Dur o. Bence odur. Değil mi la? Hüh.
Ana dakika dokuz dakika otuz bir saniye. Değil mi la? Ana. Arkadaşlar. Yaramı açıyorum. Bakalım yaramda yaram iyileşmiş mi? Bakalım yaram iyileşmiş mi? Kaldırıyorum. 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 Kapatarak kaldırıyorum. Kapattım. Kapattım. Ee, kapattım. Açmıyor. Arkadaşlar durun. Durun. Dur şurada bir şey yapacağım. Dur la. Daha yarımı kapattım la geri. Bunun videoyu kes lan. La videoyu kes.